Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Dünden sonra keyfin yerinde tabii. Şu ana kadar çünkü en yüksek puan sende.
Yerinde çok şükür. Evet.
Bakalım Özge Hanım bugün on iki puanı geçecek mi?
İnşallah.
Bakalım kısmet.
Bugün neler olacak merak ediyorum. Eşyalardan beklentiniz nedir? Fazla harcaması var mıdır Meryem Hanım sizce Özge Hanım'ın?
Eh, bence vardır. Neden olmasın? Bayanız. Hepimizin fazla harcadığı bir eşya var ya da aldığımız bir şey var yani. Vardır. Bulacağımıza eminim.
Ne vardır mesela? Mutfak eşyası mı çoktur, kıyafeti mi çoktur sizce?
Bilmiyorum, göreceğiz. Ee, yorgan yastık olabilir. Misafirperverlik fazlasıyla var herkeste. Olabilir.
Meryem Hanım'ın vermiş olduğu puanlara aslında tepki aldı. Bir puan verdi, ertesi gün Ayşegül Hanım'a beş puan verdi.
Ben de ara yoktur.
Ya hep ya hiç.
Ya hep ya hiç.
O zaman bugün ya bir alacak ya beş mi?
<laughs> Evet.
Bir alacağım.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Ben bir alacağımı çok iyi biliyorum.
Meryem Hanım'dan.
Evet.
Neden?
Neden? Çünkü Ayşe Hanım'ın eşyaları yoktu. Bir verdi. Fazla eşyalı olan arkadaşımıza beş verdi. Ben de bir alacağıma sonsuz derecede eminim.
Ben de Meryem Hanım'ın beni anladığını düşünüyorum. Bir de öyle düşünmek lazım.
Ya muhakkak. Bak ben de dedim anladım.
Ama ben...
Çünkü hani abiyelerimi satıyorum, şöyle yapıyorum dedin ama çocuk eşyalarım fazlaydı.
Evet, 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 evet,
Onları da söyledik zaten. Dile de getirdi. Neden fazla olduğunu getirdi ama sonuçta yine de bu programın adı Fazlası Zarar.
evet.
İhtiyaç fazlası olan şeylerimiz tasarrufa girmiyor.
Öyle.
O yüzden beşi hak etmedi.
Zaten beş olarak değerlendirmedim.
Kendisi de aynı düşüncede olduğu için.
Ama benim hani e, bana bakış açısında beni anladığını ben düşündüm Meryem Hanım'ın. Evet hani fazla alışveriş var ama ben bunları hani satarak da evime bir fayda olduğunu da sağlayarak hani söylemiştim zaten. Ben beni anladığını düşündüm. Kendisine de çok teşekkür ederim. Beni ona layık görmüş. Gerçekten teşekkür ederim kendisine.
Ayşe'cim bir aldın.
Evet, şimdi fazla olunca bir evde beş verilince, az olunca bir verilince bu benim hakkım oluyor Ayşegül Hanım. Hani siz kendinizce haklı olabilirsiniz.
Hayır, sizin için bir şey söylemedim.
Tamam anlıyorum ama şu an ben haksızlığa uğruyorum. Siz kendinizce haklı olabilirsiniz, nedenleriniz olabilir. Ama benim evim boştu yani. Ve ben biri hak etmedim.